Here goes round the goalkeeper. Fabianski's got a hand on it. It's not enough. Oh, it's brilliantly finished.
Goran Pandev 27 Temmuz 1983 Makedonya Strumica doğumlu. Futbol kariyerine doğduğu şehrin takımı Belasika'da başlayan Pandev, Makedonya 1. Ligi'nde geçirdiği ilk sezonun sonunda Inter'in dikkatini çekti. Henüz 18 yaşındayken İtalyan devine transfer olan Pandev, tecrübe kazanması için Spezia ve Ancona'da kiralık olarak forma giydi. 2004 yılında Lazio'ya geçen Makedon futbolcu buradaki performansıyla Avrupa'nın önde gelen oyuncuları arasında adını yazdırdı. Mavi beyazlı formayla 2009 yılının sonuna kadar tam 185 maça çıkan Pandev, 62 gol ve 17 asistle başkent temsilcisinin en önemli kozlarından biri oldu. Lazio'daki son sezonunda İtalya Kupası'nda şampiyonluk yaşayan Pandev'in kariyeri sonraki sezon Inter'le bir kez daha kesişecekti.
Ceza sahasının orta Pandev bomboş pozisyonda. Pandev ve 1-0 öne geçiyor maçın hemen başında. Goran Pandev'in golüyle Napoli.
2010 yılının ilk günlerinde eski takımı Inter'e dönen Pandev, Jose Mourinho ve ekibinin o dönem sonunda elde ettiği Şampiyonlar Ligi zaferinde önemli rol oynadı.
Offside yok. Dani
Pandev, Milano temsilcisiyle aynı sezonda lig ve kupa şampiyonlukları da yaşadı. Inter 2010-2011 sezonuna Roma karşısında elde edilen 3-1'lik İtalya Süper Kupası zaferiyle başlarken Pandev attığı golle takımına destek verdi.
Vede risalire la china, Rocchi, poi Foggia, passaggio di Giustezza e respinge Manninger con la conclusione di Lichtsteiner, ancora Pandev ed è il pareggio della Lazio, il pareggio che arriva al 20° del secondo tempo.
Kulüpler Dünya Kupası'nda İtalyan ekibiyle kazanan Goran Pandev takımıyla sezon sonunda İtalya Kupası'nda da mutlu sona ulaştı.
Lazio 1, Juventus 1, Pandev ancora lui sulla strada della Juventus.
2011-2012 sezonu başında Serie A'nın yükselen değeri Napoli'ye kiralanan Pandev, takımıyla Şampiyonlar Ligi, İtalya Ligi ve İtalya Kupası'nda toplam 42 maça çıktı. Napoli, başarılı futbolcunun bonservisini alırken Pandev sonraki iki sezonda da sırasıyla 40 ve 41 maçta forma giyerek istikrar abidesi olduğunu ispatladı. İlk kez 2001'de formasını giydiği Makedonya milli takımıyla 75 maça çıkan Pandev, attığı 26 golle ülke tarihinin en skorer ismi oldu. Çok etkili bir sol ayağa sahip olan Goran Pandev, birebir de rakiplerini kolaylıkla ekarte edebiliyor. Hem forvette hem de orta sahanın sağ kanadında hücuma yönelik görev yapabiliyor. Başarılı futbolcu özellikle içe kat ederek hem kendisine hem de takım arkadaşlarına pozisyon hazırlamakta uzman.